ESENYURT'TA ÇALDIKLARI KAMYONETİN ÜSTÜNE İŞTE BÖYLE ÇALARIZ yazıp gülücük emojisi bırakan hırsızların haberini önceki akşam ekranlarınıza getirmiştik hatırlıyorsanız değerli izleyenler. İşte o çete yakalandı. Polisin de onlara arkamda gördüğünüz gibi bir sürprizi vardı. İşte böyle çalarız diyen hırsızların eline işte böyle yakalarız yazısı verildi. Yüzleri de biraz farklı bir emojiyle kapatıldı.
Ya bizimle dalga geçmişlerdir ya emniyetle dalga geçmişler ya da hırsızlık yap- yapılan yer için dalga geçmişlerdir.
İşte böyle çalarız yazıp gülücük emojisi koydular. Dalga geçtiler ama fazla kaçamadılar. Polis o hırsızları kısa sürede böyle yakaladı.
İnsanları mağdur etmek, günahına girmek yazık günah. Helalından kazansınlar. Bu ne ya? Bu böyle bir şey olur mu yani?
Polis Yusuf Ağbulak'ın aracını çalıp hırsızlık yapan çetenin peşine düştü. Kısa sürede izlerini buldu.
Bak ben bundan dokuz on tane nüfus geçindiriyorum ya. Benim torunlarım var.
Aracına kavuştu ancak hırsızlar pişkince bir yazı yazmışlardı. Tam bu kenarda aracını işte böyle çalarız yazıyordu. Kapıya da gülücük bırakmışlardı.
Çalmışlar, üstüne yazı yazmışlar. Hırsızlık yapmışlar. Onlar terbiyesizlik yapmışlar. Artık emniyetimi yanıltıyorlar.
Bir ailenin ekmeğiyle oynadıkları halde dalga geçer gibi not düşen, gülücük emojisi bırakan hırsızlar Esenyurt İlçe ve Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalandı. Polisin de onlara bir sürprizi vardı. Minibüse yazdıkları işte böyle çalarız yazısına atıf yapıp ellerine işte böyle yakalarız yazısı verdiler. Yüzlerini de emojiyle kapattılar. Şüpheliler polislerin arasında adliyeye sevk edilirken o neşeli hallerinden eser kalmamıştı.